Evet, şelaleye yaklaştık. Bir kuş gördük hemen şöyle. İlginç bir kuş. İki tane mi kuş var?
Ben bir tanesi
Uçtu, evet. Şelaleye doğru gidiyoruz şimdi. 375 basamak. Şu anda basamaklar demire dönüştüğü için artık en azından aralığı yok. Teker teker inebiliyoruz. Şöyle aralıktan bahsediyorum. Arada var tabi. Zemine bağlı olarak. Evet. İyice yaklaştık şelaleye. Tabii buralar daha iyi. Buralar daha güzel. Bakın. Su sesi gelmeye başladı. 375 basamak inmek koşuluyla ulaştığımız şelale. Bunun çıkışını şu anda düşünmek istemiyoruz. 120 metreden akıyor diyordu. Ha, bunun yukarısı da var. Onu bilmiyoruz. Onunla beraber 120 metre. Bu görünen kısmı dağlardan geldi ki. Buz gibi su akıyor şimdi. Burada.